Merhaba. Selam. Bugün yeni bir vlog çekiyorum. Çünkü yani ciddi anlamda son zamanlar değil, ben zaten her zaman istiyorum da hiçbir şekilde olmuyor. Bir iki günlük kafamı dinlemeye gidiyorum. Zaten başlıktan görmüşsünüzdür. Hem şehire yakın hem de şehirden uzak. Öyle şehir yani böyle aman aman bir yere gitmiyorum. Sadece arabayla bir saatlik bir mesafede bir yere gideceğim. En azından birkaç gün güzel değerlendirebileceğim şeye aniden karar verdik. O yüzden ben de hemen valizimi hazırladım. İlginç bir şekilde bütün her şey sığdı. Hem patlayacak gibi de durmuyor, sadece şurası hariç. Bir saat önce yemek yedim. Kahvaltı yaptım. Şimdi bunu hazırladım. Hazırlama videosunu da çektim. Bunu da TikTok'tan falan paylaşırım. Şimdi yola çıkmak için yarım saatim var. O yüzden direkt duş alıp yola koyulacağım. Daha sonrasında da olay akışını size aktaracağım. Şu an dehşet bir şekilde yorgunum, bilmiyorum. Uyuyamadım. Uyku düzenim biraz bozuldu. O yüzden buna bir el atmam lazım. Ama neyse, pazartesi bir şeyler yaparız. <laughs> Şimdi gideceğim tek yer havalimanı. Yakında o da olacak. Gidiyorum. Allah'ım inşallah bir dahakine Amsterdam. <laughs> Bye.
İyi tatiller.
Sağ ol canım, sana da. Kriz geçireceğim. Daha demin asansör geldi ya. Ben zannettim ki bu kata biri geldi. Meğersem ben çağırmışım. <laughs> Neyse şimdi. Bir dakika, bu çok ağırlaşmış.
Şimdi çıktık gidiyoruz. Ya aslında çok zorlanmadım. Pratik hazırlandım. Size dediğimde işte ne derler ona. Duş almadım. Sadece kafamı yıkadım. Yapacak bir şey yok çünkü üşendim.
Altına pijama giydi.
Evet, anneme o kadar dedim ki şık giyin falan filan. Ondan sonra ben kendim pijama giyindim. Ya pijama değil yani. Eşofman altı normal. O valizde duranları. Çünkü yer kalmadı. İki tane kombin yerleştirdim. Ondan dolayı da dedim ki gece yatacaklarımı şimdiden giyeyim. Yer tasarrufu edeyim. Şimdi gidiyoruz. Zaten göstereceğim aşama aşama. Dua edin. <laughs> Şimdi yola çıktık gidiyoruz. Ama biraz böyle yol tıkandı falan. Annem beni krize sokuyor. Bir dakika, bunu söylemem lazım.
Tamam çektin, hadi ileride sağa çek.
Hayır, beni krize sokuyor. Dedim ki giderken ben kullanacağım. Annem de şöyle otokontrolü kullanıyor. Otokontrolü kullanayım derken de atıyorum 80'de gidilecek yolu 20 ile falan gidiyor.
Atma.
Ve atma dili öyle yapıyor.
Atıyorsun.
Ve şu an bana ne derler ona? Orta şeritten gitmemi söylüyor. Ben de itinayla sol şeritten gidiyorum. Çünkü ben normalde kullandığımda sol şeritten gidiyorum. Öyle. Bunu ben ne yapacağım biliyor musun? Bunun üstüne koyacağım. Arabayı öyle bir cuk yere park ettim ki direkt lobiden çıktıktan sonra şurada. Asansör çok egzantrik. Niye öyle anlamıyorum.
Geniş alan yapıyor işte, biliyor musun? Ay o koku.
Bu size bir yerden tanıdık geldim. Şuradaki ağaç. Burayı hatırlarsınız çünkü ben geçen sene yılbaşı videomda buradaydım ve tam burada çekiliş kazanmıştım. Bu sene de girsem bu sene de kazanacağımı yani inanıyorum. Net kazanırım. Hayır. Hani şu pembe çantanı al.
Onu gösteriyoruz.
Bilmiyorum ya. Anneme diyorum ki o pembe çantayı almayacaksın değil mi diyorum. Diyor ki alacağım.
Çünkü siyahı kaptırdık.
Şimdi burası lobi. Geçen sene benim şurada çok güzel bir fotoğrafım var. Burası giriş ama biz otoparktan geldik direkt şuradan.
Bu geçen seneki yılbaşı ağacı. Burada bizim böyle Rönesans tablosu gibi bir aile fotoğrafımız var. Tam burada. Aynen tam burada. Şimdi zaten yukarı gittiğimde de odayı falan göstereceğim. Aslında aşina olduğunuz bir şey ama daha detaylısını çekeceğim. Çünkü o zaman soranlar olmuştu. Detaylı çekmemiştim çünkü birkaç saat boyunca hazırlanmamdan tutun spa'yı falan filan gösterdiğim için yani gereksiz görüntü çekmişim. O yüzden bugün daha detayını çekeceğim.
Nasıl yatak şekli tercih edersiniz? Bir single yatak.
Tek tek varsa. Evet.
Tamam. Smoking bir oda vereyim size. Smoking bir oda vereyim size.
Heh, evet lütfen. Şimdi odaya gideceğiz. Uzunca Sirat Köprüsü gibi bir yerden yürüyoruz. Bir çek şurayı. Ve iki valiz birlikte. Geçen seneki gibi. Yani gayet basic. Tabii buranın ışıklarını ben çözene kadar zamanım gidecek. Ha. Bu şekil. Geçen senekinden biraz daha farklı. Mesela geçen sene konakladığımız yerde böyle boydan seksapaliteli bir cam yoktu. Yani buradan duş yaparken beni neden izlesinler ben anlamadım. Neyse burası böyle mini bir hamamı var. Gayet güzel. Yani bayağı her yerden falan su akıyor. O yüzden burası çok zevkli oluyor. Şu hiçbir şekilde boşalmıyor. Bunu böyle <laughs> ne amaçla koymuşlar bilmiyorum ama güzel bu da. Biraz mantıksız olsa da iyi. Burası böyle bir tuvalet. Tuvalette telefon var. Herhalde tuvalette helal yolundayken başıma bir şey gelirse buradan direkt aşağıdakilerle iletişim halinde olayım diye. Bu ben. Şimdi buraya dönüyoruz. Burada gardırop falan var işte. Kilitli kasa. Burası da aynı şekilde. Burada böyle mini bir bar var. İçerisinde tabii ki de benim en çok sevdiğim şeyler var. <laughs> Onun haricinde, bir dakika dur, fiyatlandırması yazıyorum. Çok merak ettim. Mini bardaki şeyler ne kadarmış? Rakı 215 TL tabii. Enerji içeceği ne kadarmış? Çok merak ettim. 70 TL. O şişe su bottle water 25 TL. Yani aklınızda bulunsun. Buraya gelip de şey yapmak isterseniz, konaklamak isterseniz aklınızda bulunsun.
Burada böyle bir işte mini mutfak gibi işte tezgah var. Burada her şey falan var. İşte çöptür, sulardır, işte sıcak kahve falan için böyle makine falan var. Mini yapmışlar. Buraya biz eşyalarımızı koyduk. Burası öyle bir yer. Burada yine ben. Zaten en çok sevdiğim şey aynası ve aynasının arkasından yansıyan ışık. <laughs> Cidden bu konuda güzel. Burada böyle bir televizyon var. Burada da yine bir ayna var. Burada çalışma masası var. Bugün burada zaten editte zaman geçireceğim için fazlasıyla kullanacağım. Çünkü bugün edit yapmam lazım. Bu videoyu editleyeceğim. Daha sonrasında burası bence rahat değil. Çünkü iki parça olan bir şey ve bilmiyorum, kumaşı falan bence rahat değil yani. Çok rahatsız edici. Abart. <laughs> Çok da rahatsız edici değil ama yani rahat da değil. Öyle söyleyeyim. Böyle bir köşesi var. Burada durur muyum? Hiç sanmıyorum. Belki zevkli zevkli içkimi yudum. Burada da iki kişilik böyle tekli yatak var. Bunları biz bilerek seçtik single'ı. Aşağıda single mı diye soruyorlar zaten. Duymuşsunuzdur belki. Bir de böyle bir terası var ve burası bence gayet iyi. Geçen seneki odanın manzarası güzeldi ama bence bu daha iyi. Bilemiyorum. Geçen sene galiba ya şuradaydık ya da şurada mıydık? Yok, şuradaydık. Aynen. Şurası olması lazım. Çünkü tam buranın üstü görünüyordu diye hatırlıyorum. Bence gayet iyi. Zaten şurası spa alanı. Zen Garden deniyor galiba buraya. Orası çok güzel bir yer. Zaten göstereceğim orayı da. Böyle bir manzarası var. Bence gayet güzel. Yani şehir dışında değil. Bu arada burası Tuzla'da. O yüzden ne şehirden uzak ne şehire yakın. Böyle tam güzel kaçamak yapılabilecek bir yer bence. Gayet güzel. Yani burada ikinci kez konakladığıma göre bence gayet iyi. Şimdi gideyim valizimi falan boşaltayım. Bir bakayım nasıl yerleşebiliyorum, nasıl rahatlayabiliyorum. Çünkü daha sonrasında aşağıya inip direkt spa'ya gitmek istiyorum. Biraz kafamı dinleyeyim. Videoyu burada bitiriyorum. Spa'yı falan da göstereceğim diğer videoda. O yüzden takipte kalın. Sizi öpüyorum kocaman. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.